Diyorum ki bu kitap nereye gitti? Abi buraya gidiyor.
Orası var demiş.
İnsanın ruhu nereye gidiyor? Hiçliğe. Nereye gidiyor nereye? Hiçe gidiyor. Var ki gidebiliyor. O zaman oranın ismini öyle demişsin. Ama ikimiz de diyoruz ki bir yere gidiyor. Biz diyoruz ki vücuda gidiyor ruh. Sen diyorsun ki hiçliğe gidiyor. İkisi de aynı. Gidiyor gidiyor aynı, eşitiz. Ben vücut, sen hiç diyorsun. Ha, vasıflar değişik. Ama bir yere gidiyor. Eğer bir şey bir yere gidebiliyorsa gidebilmesi gittiği yerin kesin delilidir. Bir şey, bir daha söylüyorum. Bir yere gidebiliyorsa giden kadar kesindir gittiği yer. Bir şey bir yerden gelmişse, geliyorsa gelen kadar kesindir geldiği yer. Yoksa nereden geleceksin? Öyle değil mi? Bak bir daha söylüyorum. Bir şey bir yerden gelebiliyorsa, geliyorsa gelen kadar, gelen kadar kesindir geldiği yer. Bir şey bir yere gidebiliyorsa giden kadar kesindir gittiği yer.
Çok güzel abi bu ya. Çok, hatta o kadar tekrarladın sen bunu.
Çok uğraşıyorum.
Tekrar, evet.
Yani her çeşitte misal veriyorum ki herkesi kapsasın çünkü ilginçtir. Mesela çok acayibime gidiyor. Korku yok mu ya bir korku? Hastalık korkusu, ölüm korkusu, kanser korkusu. Yani teyzem, teyzemin çocuğu kanser oldu diyor mesela. E, ben de korkuyorum. Olabilirim. Korku yok mu? Ha, korkunun varlığı geleceğin varlığını ispat ediyor. Çünkü geçmişte korku yoktur. Korku geleceğin sıfatıdır. Ha, geleceğin en güzel delillerinden bir tanesi korku olduğu gibi geleceğin en güzel delillerinden bir tanesi de fikirdir. Fikir geçmi, geleceği aralıyor, yırtabiliyor, gidiyor. Mesela plan yapıyorsun. Mesela bir tanesi geldi. Abi dedi Çatalca'da e, temizlik malzemesi dükkanı açacağım dedi. Ortakla, ortağı dinsiz. Mesela abi dedi her şeyi inkar ediyor. Bir araya denk gelmiştik. Ee, şimdi orada daha önce bana demişti. Böyle bir ortam var diye ama dürüst gibi gözüküyor diyor vesaire. Neyse ben size şey yapacağım. Dedim ki e, bir tahlil, tahkik yaptınız mı? Bu şehirde temizlik dükkanı var mı? Bir şey anlatmak için anlatacağım. Kaç tane var? Nerede var? Yani planları yaptık dedi adam.
Yani biz planlarımızı yaptık dedi. Geleceğin planlarının hepsini yaptık. Hakikaten yaptınız mı dedim planını? He. Demek ki gelecek var ki planını yapıyorsunuz. Ge- ge- gelecek yoksa onun planı yoktur. Yani plan demek geleceği tanzim etmektir. Yani içini, içini sen düşündüğün için gelmeyecek. Zaten gelecek, şimdiden önce ön planlarını kuruyorsun. Ev nerede yapılır, bilmem ne yapılır. Demek ki geleceği akıl için gelecek zaten hazır gibidir. Aynıdır. Geçmişten korku aldığı gibi geçmişten de hüzün alır. Yani öyle değil mi? Biz gelecekte bak orada köpek var diyorsun. Dün efendim havladı, bugün de havlayacak. Daha bir şey yok ama. Korku başlamadı mı sende? Başladı. Sen dedin ya postacıyım bana şey yaptı diye. Şimdi de şimdi geçmiş korku yok mu? Şey elem var. Korku yok artık. Geçmişte hüzün var, elem var. Şimdi onu kullanıyorsun. Ya bu gene gelecek. Korktuk. Korkmak neyi gösteriyor? Geleceği yaşıyorsun. Daha köpek yok ha, yanaşmadık binaya. Korktuğunda başına geliyor bu sefer. Ahiretin ne kadar üstü açılırsa o nispette Allah zahir oluyor. Ahirete yakınlık aslında Allah'a yakınlığın ifadesidir. Çünkü iman esasları bir bütündür. Yani çekirdekte dal ne kadar kesinse çekirdekte koku da o kadar kesindir. Çekirdeğin içerisinde gövde var, dal var, çiçek var, yaprak var, meyve var, koku var. Değil mi? Bir çekirdekte ağacın böyle şeyleri var. Yani o çekirdeğin içinde ağaç ne kadar kesin varsa yaprak da o kadar kesindir. Yaprak ufaktır diye o işte ipek yeri yok diyemezsin. İman esasları altı tanesi bir bütündür. Bir tanesini inkar etmek, hepsini inkar etmek manasına nasıl geliyor? Çekirdeği düşünün. Çekirdeği. Gövde var, dal var, yaprak var, çiçek var, meyve var, tat ve koku var. Var mı? Var. Sen bu meyveye, vallahi ben bunun yapraksız olmasını istiyorum diye yaprak bölümüne iğneyi soksan çekirdeğe, ağacı komple yok etmiş olmaz mısın? Çünkü e, çekirdek itikatta her şey, çekirdekte ağaç her şey bir bütündür.
Ama ilmi yakiniyet farklı olabilir. Onun için ahirete ait iman esasları ne kadar okunursa veya Allah'a ait iman esasları ne kadar okunursa o kadar ahiretin üstü açılıyor. Mesela şöyle diyeyim, ahiretin üstü açılması. Cahil adam bakar simalara, hiçbir şey anlamaz. Ama dünkü derse simayı dinlerse, işte zina yapanın suratına şu olur, içki içenin şurası olur, namaz kılanın şurası şu olur, kitap okuyan şurası şu olur, nurcunun şurası şudur, Süleymancının şudur, ee, efendim Doğu insanı şöyledir, Çinli böyledir. Sima ile ruhu seyretmiyor muyuz? İlim arttıkça e, insanın ruhun üzerindeki örtüler kalkmıyor mu? Ruh ahiretten daha muammadır. Ruhu anlamak daha zordur. Ruhu görmek ahireti görmekten daha zordur. Ruhu seyretmek daha zordur. Çünkü kulu ruhu min emri Rabbi. He? Selahattin abi. Rabbinden bir emir, em, emrindendir. Ahiret kolaydır. Ben ruhu seyrettim diyen yok da ahireti seyrettim diyor. Hazreti Ali diyor ki ahireti gözümle şu yapsa, açılsa şimdi. Yakinim, yani ona imanım ziyadeleşmez.
Yapacağımız ziyadeleşmez.
Demek ki görüyor. Ahiret şurada bir şey ya. Ruh zordur. E ruhu da sima ile aralıyorsun. Mesela ona al adamın ruhuna bak ya diyorsun. Şuraya bak. Yani ilmi arttıkça bu he, dünyada varlıkta en saydam ayna, en kaliteli cam, şey.